Allah'ım, neden birini sevme hatasına düştüm ben bilmiyorum. Bu ancak cesurların yapabileceği bir şeymiş. Amcamın kime söz verdiğini biliyor musun sen? Bugün eve gelen Cavid'e onunla evlendirecekler.
Benimle oynuyor musun sen? Dün bana annemi size yollamamı söylemiştin.
Kötü görünüyorsun.
Teyzenin kuramı öğrenmesi gerekiyor.
Kuram mı?
Oğlum eğitimini tamamlayıp dönünce onu Hena ile evlendireceğim.
Hena bana amcasının şirketinden biri olduğunu söylemişti.
Yine aynı yalanlar.
Şafak Kuram'ın nişanlısıdır.
Bu da kim?
Ha, Hamza.
Hamza!
<laughs> Evlenmeyi hiç istemiyorum babaanne. Ben hep seninle kalmak istiyorum. Lütfen buna bir son ver. Bunu yapabilecek tek kişi sensin lütfen.
Mutlu Ol yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.